Öz farkındalık kendimizi tanımaktır. Duygularımızı ve düşüncelerimizi anlamaktır. Bu, kişisel gelişimin temelidir. Doğada zaman geçirmek öz farkındalığı artırır. Ormanın sessizliği zihni sakinleştirir. Kuş sesleri doğanın ritmini hissettirir. Doğanın güzellikleri içsel huzuru sağlar. Doğada yürüyüş yapmak düşünceleri berraklaştırır. Meditasyon yapın. Günlük tutun. Kendinize zaman ayırın, duygularınızı kabul edin. Olumlu düşüncelere odaklanın. Hedefler belirleyin ve takip edin. Kendinizi ödüllendirin. Öz farkındalık hayatınızı dönüştürebilir, kendinizi tanıyın ve geliştirin. Doğada zaman geçirin. Hemen başlayın. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.